Sefer Bey.
Sayın Başkan, birçok kamu kurum ve kuruluşlarında çok sayıda kişi geçici işçi, mevsimlik işçi statüsünde çalışmaktadır. Bu kişiler genellikle 6 ay süreyle çalışmaktadır. Bazı yıllar bu süre 1-2 ay artırılmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda ise okul güvenlik personeli olarak çalışanlar da sadece okul açık olduğu dönemlerde çalışmaktadır. Her senede yeniden kura işlemine tabi olmaktadırlar. Bu kişiler sıkıntıdadır. Kısa süreli olarak çalıştıklarından süre bittiğinde işsiz, gelirsiz ve sigortasız kalmaktadırlar. Bu kişilere bakmakla yükümlü olduğu aileleri ve çocukları vardır. Bu duruma çözüm bulmak gerekir. Bu durumdaki kişiler işlerini tam ve daimi süreli hale getirilmesini istemektedirler. Mümkünse kadroya geçmek istiyorlar. Ayrıca kurumlarına ve kadrolu işçi alım olduğunda kendilerine öncelik verilmesini istemektedirler. Deneyimli mevsimsel işçilerin kadroya geçirilmesi kendileri açısından ve kurumları açısından uygun olacaktır. Teşekkür ederim.
Evet.